Ya da emoji, siz emoji atın yorumlara ve ben onlardan bunları bulup yorumlayacağım. Şimdi ben şimdi size bir örnek göstereyim. Bir tane emoji seçelim diyelim. Ben şunu üstüne tıkladım. Tamam. Bak. Elma ne? Elma ne? Elma. on on. Benim benim tabletimin adı iPadman olduğu için on elma. Yani ben sev seviyorum bunu. Bunu hep kullanırım. Google'u ondan ondan sırf ablam için ondan dokuz veririm. Çünkü o Google'un emojilerini kullanıyor. Samsung hmm, Samsung ne dersin? Ne desem? Um, ondan iki vereyim hadi. Microsoft Microsoft Ay ondan yüz verdim buna. Çünkü çok tatlı çıkmış. Um, ne haber? Güzel. Güzel, tamam. Ne haber güzel. Yani bu kadar ne kadar WhatsApp'ınkine bakacağız. Şu Elma, Google, Samsung, Microsoft ve WhatsApp'ınkine bakacağız. Bay bay.